İzmir Karabağlar'da müftülük vaizi bir Anadolu Lisesi'nde Peygamberimiz İman ve İstikamet Konferansı verdi. Buca'da bir manevi danışman öğrencilere konferans salonunda ders verdi. Bergama'da da ortaokul öğrencileri ders saatinde camiye götürüldü. Bunlar sadece basına yansıyanlar. ÇEDES projesi kapsamında görmediğimiz, duymadığımız daha neler oluyor bilmiyoruz. Fakat bildiklerimiz bile yetiyor. Çocukların okul saatinde camide olması, eğitimlerinin aksaması asla kabul edilemez. ÇEDES projesi anayasamızın ikinci maddesinde yer alan laiklik ilkesine, eğitim ve öğrenim hakkı ve ödevi başlıklı kırk ikinci maddesine ve Tevhid-i Tedrisat yasasına açıkça aykırıdır. Bu ülkenin anayasasında eğitimin Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda çağdaş ve bilimsel esaslara göre yapılacağı yazıyor. Bundan ödün verilmesi demek, laik eğitim sistemine açıkça darbe vurulması demektir. Milli eğitimi yavaş yavaş Diyanet'e teslim etme hevesindeler ama biz buna izin vermeyeceğiz. Sınavlarda binlerce öğrenci sıfır çekiyor, biz manevi danışmanlığı tartışıyoruz. Buradan iktidarı ve Milli Eğitim Bakanı'nı bir kez daha uyarıyorum. Bu yanlıştan derhal dönün. Çağ dışı, laiklik karşıtı uygulamalarınıza araç olan ucube ÇEDES projesinden derhal vazgeçin.